Tefo Baba Yorgun trendlerde üçüncü sıradaymış şarkı. Tefo'yu bilmiyorum kim olduğunu. Ee, Ece Ronay'ı zaten yakından tanıyoruz hep birlikte. E haydi o zaman bize de bir dinlemek düşer ya.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık edik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık yedik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Bile bile çıktığımız yerlerden biz nerede? Düşünüyoruz ama biz çıkış yolu nerede? Zerresini bulmadığım mutluluktu neyse. Dert dert bizi bırak etmedi mi sence? Yak yık yürü yolu tek tek. Sırtımız hep yara dolu, inen yok ki sevmek. Karnımız tok, gönlümüz aç, hayatımız renk renk. Hayatın kuralı budur, yaşayacaksın hep yek. Piyasada hızım üç yüz. Çalıyor beynimde son ses. Bas. Neler neler mi gördük? Geç. Eskiye dair olan her şeyi gömdük.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık yedik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık edik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Vallahi gider alayına. Aynen pozu verdim kameralara. İzle konuştukça açıyorum yara. Siz de görmedim böylesini. İzle çiz çiz resmimi, neydi isminiz? Karala karala tabi bitti devriniz. Biliyorsun her tarafta var şeklimiz. Ece piyasada sizin yan etkiniz. Yolumuza çıkar bin bir yılan, hepsi aynı telde çalan. Söyle var mı engel olan? Eser bir rüzgar olur yalan.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık edik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık yedik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Baba yorgun. Baba yorgun. Baba yorgun.
Ba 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 ba.
Baba yorgun.
İyi ya. Umarım hak ettiği değeri görür şarkı. Chat'i açabilirsiniz. Ben bir ee, bir tane daha şarkı dinlerken böyle aynı şey girmiştim. O şarkı dur. Neydi o şarkının adı ya? Yani he.